Bill Joel'e çalışır durumda bir araç bulmanın ne kadar zor olduğunu anlatıyor. Bu da gerçekten bölgede araç sıkıntısı ve parçaların bulunabilirliği hakkında bir ışık tutuyor. Bill ve Joel eski bir borç meselesini gündeme getirerek birbirlerini suçlamaya başlıyor. Bu da aralarındaki güven problemini ve ilişkilerinin karmaşıklığını gözler önüne seriyor. Devamında Bill, Joel'den bazı eşyaları getirmesini istiyor. Bu durum ilişkilerdeki yardımlaşma ve bağımlılık dinamiklerini açığa çıkarıyor. Tuzakların bulunduğu bir ortamda dikkatli olmak ve etrafı gözlemlemek çok önemli. Bu tür önlemler tehlikeden korunmak adına bir gereklilik. Kendi başına karar verme yeteneği bireylerin bağımsızlıklarını artırır ve sorun çözme becerilerini geliştirir. Bir ekipte işbirliği yapmak insanların birbirine nasıl destek olabileceğini gösteriyor. Bu destek zorlukların üstesinden gelmeyi kolaylaştırıyor. Zorluklar karşısında sakin kalmak stresle başa çıkmanın en etkili yollarından biri. Bu olaylara daha mantıklı ve yapıcı bir yaklaşım sağlıyor.